Nein. Adam bana nein deme videosunu çektim. <laughs>
Çatışıyorlar lan orada.
Daha yeni mi?
AK'lı bir it var orada.
Agalı bir it mi?
Ben eve doğduğumda <clears throat> geçiş tarafını öldürmemek istiyorum ha.
Öleceğim. Şöyle bir sorun var.
İsmail sen gayrı o eve, senin o eve girişin yasak. Sen sadece dışarıda loot toplayacaksın adamlar gelirse.
Ben kendime ev yaptım. Sizle uğraşmam.
Çan sayesinde.
Anasını satayım. 3 kişi var burada. Silah olsa üçünü de aldıydım.
Onlar kesin ha o zaman 3 kişi de silahlı.
Nein.
Aman la adamlar havada vurdu beni. Lagom 77.
Kim onlar?
Bak PlayStation'da video çektiğin yerler nerede lan? Galeri.
Ne diyen galeri?
Aman lan.
Media.
Duvarıma vurdum.
D
Öf lan. Ben buna ilk kez giriyorum.
N 4
Hoppa.
Şurası. Biz Bradley yapacaktık ha bu. Ha. Helikopter inecektik ha.
Ha.
Essak essak essak.
Niye olmadı?
Bugün iyi de yapacaktık ha.
Ha.
Essak la Tyson'da ses yok. Ne yapayım onu şişireceğim. Salak gülüyor anca.
<laughs> Adam ne diyor? Dur bir dur.
Şey.
Mehmet yanında doğmak istiyor musun Mehmet? Schlafsack ama kendim yaptım tek.
Salla.
Acaba.
Şey. Tyson öyle Bang Bang oynuyor herhalde.
Aklına sokayım onu.
Nasıl afiyet yapılıyordu lan kapı? Hammer elime aldım yapamıyorum.
Adamı buldum.
Hey yo, hamayla nasıl afiyet yapılıyordu kapı?
Fiyek.
Bak hele come online noob we wait.
Yok kapıyı yapamam lan.
We wait you mu lan?
Kapıyı yapamam.
Ne?
Ama öbürü kapattı mı? Ha yok burada. Le Portos.
Nerede lan bu? Le Portos.
En üstte, en üstte.
En üstte mi?
Tamam da
En üstte üçüncü
Ben
adamların dalı
bence.
şimdi eve
çekiyor.
Bende.
geldim mi gebereceğim mi? Bana bunu anlatın.
Ha ha tamam buldum. Dur o şeref.
He gebereceğim.
Sen bizim eve giremezsin İsmail unut.
Niye lan niye?
Lan geçişler zarar ya.
Geçüsle var çünkü.
Ne olmuyor mu geçmişte?
Onlar kapatma alet bile yok çünkü abim her şeyi attı.
Ha o yüzden mi?
He lan he onlar da.
Şizofrenlik lan bu.
Millet olsa şey yapar.
Hiç bok yok evde.
Bir şalter yapar çünkü herifler kapalı.
Bak geldiler geldiler bak geldiler bak geldiler bak geldiler.
Gördüm.
Geldiler, ben de geliyorum.
Geldiler.
Vallahi de.
Ah!
Evet.
Öldüm.
Oh shit, oh shit.
Birilerine bir şey yazıyor daha böyle utanmadan daha.
Lan. <laughs> Adamlar o deliğe vurdu abi resmen.
Bak hele.
Mustafa Mustafa.
Muhammed, Muhammed, Muhammed eşya ver, eşya ver. Muhammed malzeme ver.
Lan senin spinte spinte spinte.
Lan neredesin?
Yukarı çıkıyorum geri.
Geldim geldim eve geldim. Bak hele ben bir önce bir pumpla bir operasyona gidiyorum.
Kim öldü lan? Kim öldü?
Beni birisi okla öldürmeye çalışıyor.
Ne Müslümanlar.
Hop!
Bak aşağı gel, aşağı gel.
Beni birisi pumpkin'la öldürdü. Gavur.
Beyler cama git, cama git, cama git.
Camdayım, camdan vuruldum acayip.
Vallahi de.
He lan. Abo.
Adam beni geldi pumpkin'la öldürdü.
Bunlar acayip duruyor. Ama. Temp.
Body vurdum.
M249.
Muhammed sen ona şey yap. Body vur, ben operasyona gidiyorum pumpla. Bak hele aşkım 2 dakika ses sorabilir misiniz?
Ne alaka?
Bak hala. <laughs> İnanamıyorum.
Eve biri bir şey mi attı? El bomba kim atıyor?
Ya. Tamam.
Muhammed, Muhammed.
Bak el bomba atma boş boş.
Affedersin de benim evim lootlanıyor şu an. <laughs>
Nasıl lan?
Sen neredesin İsmail?
Adam beni geldi evimin önünde öldürdü.
Nasıl lan?
Evimin önünde öldürdü adam beni. <laughs> Şerefsiz.
Bir operasyon var bu gece.
Almarım dalmayı mı yapıyor? Dalmayı mı yapıyorlar? Dalmayı mı yapıyorlar? Dalmayı mı yapıyorlar?
Ama! O ne lan?
Bizim navan içinde mi yapıyorlar adamın evini?
He lan he.
Evet evet.
Tamam tamam tamam.
Lan keşke.
Ne tamamı ne tamamı.
Ama Musa yedik, Musa yedik.
Baba drag yedik, drag yedik.
Beni eledi eledi.
Lan, lan ses yok ya.
Vallahi yok ya. Şununla savaşırdık ya.
Beni başka biri daha öldürüyor şimdi. Manyak mı lan bu, ben yürüyemiyorum.
Beyler bombalıyorum.
Haydi haydi.
Ha, yine öldüm. Vay amına kodum oyunu var.
Muhammed.
Bir. Ay headshot vurdum patlar ölmedi. Lan yatak sürem var, yatak sürem var.
Oh, oh.
Şahse.
Çok kötü öldüm Muhammed.
Kapıları aşağıda kapadın. Aşağı full kapalı olsun diyeceğim ama doğarken hep açmamız lazım.
Havada.
Bak hele Muhammed, Mustafa evden açık vermeyin. Ölmemeye bakın. Adamlar sıksın boş boş. Çatıya çıkma, çatıdan vurma, camlardan vurun.
Öldüm ben ya.
Camlarda mahvediyorlar, anlamıyor musun?
Yaklaştırmayın.
Cam daha kötü.
Camlar acayip darıyorlar abi. Camlar normal değil.
Lan demin adamların kafasına 5 tane bomba attım. Herhalde biri öldü orada. Bir tane de patlan headshot
Olabilir olabilir.
Vallahi ama.
vurdum çünkü.
Ama ben infiltrasyona giriyorum. <laughs> Hafiften aradan.
Adam
O. Lan. M249 baba ne diyeyim ben sana.
Sus.
Bak hele çabuk ölmemeye bakın çünkü yatak süresi var.
Zaten süresindeyim ben şu an.
Hop öldüm. Ben evime bir bakayım bir.
Keşke İsmail de olsa.
Evim daha duruyor mu?
İsmail'e dışarıdan yatak atın bari.
İsmail bizim evin yanında doğamıyor musun sen?
Dıştan gelsin.
Ne?
Evin sağında doğamıyor musun sen? İçeride.
Sağında mı?
İçinde içinde.
Ha, benim.
Bak hele bunlar bizim eve gelmesi için iki tane mava kırması lazım daha.
Yatak vardı orada.
Doğayım o zaman.
Schlafsack.
Şunlara ben bir spreyimin tadına baktırayım.
Yok mu?
Schlafsack var. Tek o var.
Bir tane mi?
Dışarıda o da herhalde. Geldim.
Hayır.
Geldim de benim üstümde bir bok yok.
Muhammed sen öldürüyorsun ya.
Adamın üstüne mi koşuyorum ben?
He.
Sen öldürdün mü birisi dışarıdan o loot'u içeri getirmesi lazım.
Heh bura.
Au au au.
Ne oluyor lan?
İsmail dışarıda savaşıyorlar.
Bize yemek lazım.
Yemek var evde.
Memo!
İçeride var aşağıda.
Ne oldu? Kim yemek yiyor lan yanımda? Bana birisi sıkıyor sabahtan beri. Kim bu?
Anasını
Geçüt mü bu ne?
Bismillah.
Adamlar var.
Açayım mı kapıyı? Adamlar girebiliyor mu içeriye?
Yok giremezler daha. Allah acayip bana diyor. 3 kişi.
Kapıyı açarsam girebilirler mi mesela?
Ulan şu an roket moket olacak var ya, ağızlarını sıçarız onların da.
Henüz giremezler İsmail. Açabilir.
Headshot.
Adamlar ta nerede?
Headshot vurdum.
Helal Mehmet. Öldü mü ama?
Sanmıyorum.
Ölmedi ölmedi.
Şeyse.
Nice
Adamlar nerede
Mustafa.
ya.
lan?
Oo. Muhammed kaldırsana beni.
Ben çok yakındayım.
Şuraya gel, şuraya gel.
O birisini indirdin mi loot bende biliyor musun?
İşte onu yapmamız lazım.
Nasıl yani?
Sniper nerede Mustafa senin sniper'ın?
Acayip yakındayım ben.
Bir tane var, o da bende.
Yok abi yok. Her bok attın sen.
Her boku attım. Teşekkürler.
Allah Allah.
96'ları da attı ya.
Ben neredeyim?
İsmail
Muhammed
Ben ne yapayım şimdi? Bana bir şey
dış bahçeye çık. Dış
spritz'i de kullanma.
anlatın.
bahçeye çık. O birini indir alayım.
Ben ne anlatayım? Ne yapayım?
Dış bahçeye çıkabilirim İsmail. Orada adamlar var.
Muhammed bir yerden sen vurman lazım, bir yerden ben vurmam lazım.
Benim çatlak loot aldın mı lan sen?
Abo.
Onu lan. Kafası dimdik duruyor ama kafası dimdik duruyor.
Muhammed, Muhammed, Muhammed şuradan sık Muhammed, bak bak gel. Aman lan Muhammed düşmüş.
Gördün mü beni?
Bak hele hızlı ölmeyin, yatak süresi var. Muhammed sniper'ı ben aldım.
Pat lan o pat.
Birisi yemek ev yapıyor lan yanımda.
He lan he.
Olmaz olamaz.
Muhammed şurada sniper birazcık kullanabilir miyim?
Allah çok fena geldi orada.
Ulan ulan.
Ben yanlış yere çıkmışım bu arada.
Şu, bak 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 sniper sıksana şuradan sık bak buradan köşeden. Adamlar zor vurur buradan seni. Aman ha.
Ah. Ya.
Allah'tan zor vurur dedim. Adam headshot yapıştırdı.
Ulan vuramazlar hatta.
O zaman daha mı iyi?
Vuramazlar oradan lan.
Neyse sıkıntı yok beyler.
Oradan mermi değmez lan, değmez.
Bizde bu oyun.
Adamlar girsin sonra bakın her şey boş.
Ama
Elbiseler de atın bari lan.
Boş.
Kalan elbiseleri de atın.
yalan yok, dursun şimdilik.
Boş bir zaten.
Muhammed
En dış tatilde mi
Elbiseler.
sen de mi öldün?
adamlar?
Evet, Mava'dalar İsmail. Direkt buradan çıkınca.
Yani Mava'nın içindeler yani. Ben bu kapıyı açarsam girebilirler yani içeriye.
Ama gelmeyecekler.
Açma mava kapısı.
Aç sen.
Niye?
Niye lan? Lan bir bok olmaz. Adamlar orada değil.
Adamlar en dışta, en dışta adamlar.
Benim için bir bok yok ki, ben hiçbir şey yapamıyorum.
Gördüm gördüm gördüm. Adamlar şey yapıyor, cam yapıyor, şiş şalta yapıyor kendine.
Usta loot'unu alacak mısın usta?
Alacağım da istersen onu bilmiyorum.
Ben dışarıda koşup duruyorum etrafta.
Abim de alabilir isterse. Adamlar içindeyim abi. Öldürmeyi bekliyorum adam birisini.
Ben senin loot'unu aldım benim şimdi.
Tamam.
Muhammed. Oh işte bu be, bana böyle eğlence lazım.
Bak birini düşür, alırım, birini düşür, alırım, düşür, alırım.
Hadi.
Ama ocak eşyamız olsa.
Şu an Muhammed roket olacaktı var ya, oraya bir brand raket atardık.
Lan biri daldı bunlara. Biri daldı bunlara. Biri daldı öldürdü. Biri daldı öldürdü bunları. Adam öldü lan.
O dalan adam benim işte.
Adam birden Thompson'a daldı, indirdi birisini.
O dalan adam benim. Adam benim.
Çana sesi gelmiyor.
Ya orada bir ölü adam var. Musta Musta. Oradan birini alman lazım.
Muhammed Mustafa aldın loot'u.
Biliyorum abi, biliyorum. Ne hayır.
Aman na, adam çok pis headshot vuruyor lan.
Ama iki kişi daha çıktı.
Sniper nereye düştü lan? Ben yatak süresine giriyorum. Sniper nereye düştü?
Ben yatak süresindeyim. Ama şeyden Supermark'ta evim şey var, yatağım var, oradan geliyorum.
Sen beyler yapmayın. Ah be. Leportos. Lan senin, benim eşyalar sende miydi?
Benim üstümde. Sen evde misin şu an? Seni kaldırabilirsen kaldır.
Evet. Neredesin?
Çatıdayım.
Muhammed sen de mi yatak öldün? Ay yapma.
Çatıdayım.
Geliyorum.
Musta 7 6.
Lan neredesin? Geliyorum.
Bak hele beyler, bize ne lazım biliyor musun? El bombayla sinsice adamlar oraya yaklaşmamız lazım bir türlü.
Murat yolla.
Sniper şura. Aa buradayım. Adamlar bizden yok. Adamlar bizden yok.
Lan ben biliyordum biri online.
Adamlar
Adamlar tam olarak nerede şimdi? Ben onu anlamadım.
Lan bizim direkt ikinci Mava'dalar İsmail.
lan ev yaptı.
Aman lan, aman lan adamlar, aman ben görünüyorum adamlara.
Ama patlatmadım, affet lan.
Muhammed el bomba operasyonu yapmamız lazım adamlara.
Adamlar önümde lan.
Başkaları da arkadan geliyor adamlara.
Yanımızdaki o tuğumda lan adamlar.
Ne lan adamlar yaptı bunu da aynı.
He lan. Daha yeni yaptılar, kurdular burayı.
Ama o ne lan?
He lan he.
Bir
<laughs>
Çan şurada mı öldü?
operasyon var
Bu
Utanıyorum.
mı?
Çan'ın lootu mu?
Ölen adam var mı lan, ben gideyim.
He lan he, benimkini alabilirsin.
Lan.
Muhammed. Şeyse.
Neyse.
<laughs> Çok kötü öldün lan.
Adamlar güç de kuruyor ha.
Var ya. Yapma ya.
Beyler çok pis bir açım var. Keşke adam görse. Aa, oh, ne?
Kim bomba attı oraya?
Beni kaldırabilen var mı?
Olamaz Mustafa, duyuyor musun?
<laughs> Galin galin diyor. Beni kaldırabilen var mı?
Ben dışarıdan geliyorum Mustafa. Herhalde öleceğim.
Ama adamlar daradı indirdi.
Hop öldüm. Adamları aklamaya çalıştım.
Hap öldüm mü?
Ama ne biçim deliklere darıyor adamlar.
Adamlar var ya acayip fokusiyet oynuyor. Adamların götünden gelmeye çalıştım, o da olmadı.
Acayip pis deliklere vuruyorlar. Adamlar ev kurdu resmen yanımıza lan.
Neyse Allah'la güçlerimiz çalışıyor.
Beni öldüren kişiler mi?
Çok şükür, çok şükür.
İşte seni öldürüyor ama adamlar öldürecek mi bilmiyorum.
Niye ben gavat mıyım? Niye ben ölüyorum tek?
Bari şey yapmayın ya, göstermeyin. Adamlar bir türlü gelecek, mavalar orada pusun. İki kişi orada pusun ya da bir kişi.
Ben oradaydım daha yeni öldüm. Adamlar acayip dikkat ediyor etrafına.
O mava değil İsmail, o mava değil. Bizim ikinci mava.
En dış mavadaydım. Biliyorum en dıştaydım.
O bizim o multi TC olan yerler var ya, multi TC, normal TC olan yer.
Mustafa beni kaldır.
O
Mustafa kapı açıyor.
Kim evde?
mavada pusun.
Evde kim var? Beni kaldırsın.
Ben geliyorum şu an eve, dur.
Ben de şu an dışarıdan geliyorum.
Kaç saniye var?
30.
Tamam. Neredesin?
Aşağı iniyorum.
Tamam.
Millet M29'dan böyle sıkamaz ya.
Adamlar çok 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 fena.
Ama
Yapma. Ben de öyle öldüm biliyor musun?
Abo. Birisi evin altında etrafa bakıyor, evi koruyor. Bakayım. İki kişi evi koruyor. Şu an mavanın orada bizim dış mavanın orada geziyorlar. Birisi de yukarıdan sıkıyor.
Evet.
Ha, şans yok. <laughs> Adamlar mahvediyor bizi.
Abo adamlar var ya evin etrafını patrolü yapıyor.
Hiçbir şey olmaz. Sakin. Bana bırakın.
Hop adam beni gördü, öldüm.
Bak repeti giren nerede?
o yukarı çatıda düştü.
Kafir adam.
Aa, sus.
Adam beni iki kere öldürdü. Aynı gavat.
Beyler adamlar normal değil. Ne diyeyim ben size?
Şu camdaki loot kimin?
Adamlar acayip fokusiyet ya.
Tamam.
Benim loot'u aldınız mı benim loot'u?
Hayır. Alıyorum hemen. Aldım.
Abo.
Python vardı sende? Yok. Tamam.
O Python'u İsmail'e verin.
Evet, Python da vardı.
O Python İsmail'e verin dışarıdan dalsın.
Aldım abi. Tamam. İsmail neredesin sen?
Yok lan yok, Python'dan değil.
Ben öldüm bile.
Python'dan yapamaz İsmail dışarıdan. El bombasından çıkın.
Ben öldüm, salla beni.
Abi.
İki tane, üç tane el bombasıyla.
Senin loot'u sprinte koyuyorum, tamam mı?
Hop evin içine doğdum. Sufelik yaptım, evin içine doğdum.
Tamam iyi.
Evin içi duvarın içi mi diyor?
Evet, nasıl yapacağım, ne yapacağım şimdi onu bilmiyorum ama.
Abi.
Efendim.
Senin loot'u koydum sprinte, tamam.
Ben adamların üstüne zıplıyorum en ufak.
Tamam.
Vurursam demeç yaparım belki.
Abo iki kişi usta.
Abo adamlar 3 kişi.
Usta.
Abo.
Öldün mü?
Ne?
Söyledim ya, iki kişi aşağıda.
Öyle ben yaşıyorum.
Yukarı çatıya gelebilir miyim?
Tamam tamam. Bak hele sakın hiçbir yerde göstermeyin.
Gelebilirim.
Hiçbir şey göstermeyin. Bırak şey yapsınlar, roket atsınlar, eve atsınlar. Öyle savunalım.
Al abi lootunu.
Ben adamların üstüne dalmaya gidiyorum taşla.
Murat neredesin? En çatıda mısın?
Çatı en üstte. Hı hı.
Tamam.
Silah nereye düştü lan?
Hop üstte iki kişi duruyor.
Ben de burada. Lan alamıyorum.
Şuna susturucu çıkart ya. Şaden yapsın biraz.
Sen oyna sniper'la istiyorsan. Adam olursa çatıda Mustafa adama dikkat et.
Üstte iki kişi. Çatıda iki kişi şu an.
Yapma Muhammed.
Sonuncu öbür adam nerede bilmiyorum.
Adamlar yüksek mi?
Ne lan bizden yüksekler ya.
<laughs>
C4.
Bomba attı, bomba attı biri.
O ne lan?
C4 duvar vuruyorlar.
Bizim Mavo'ya geliyorlar.
Bu adamın kafası gözüküyor çok kötü.
Aşağıda iki kişi. Aşağı indi iki kişi. Kapıyı kırıyorlar Mava'yı. Adamları izliyorum şu an. Mava'ya sıkıyor. Aşağıda iki kişi, birisi yukarıda.
Vurdum bir tane var. Yapma.
İşte bana konsantre oldum, sen vurabildin orada.
O bir tane vardı vurdum adamı biliyor musun?
İyiydi ama.
Bak hele birisi benim yanıma gelebilir mi aşağı?
Ha. Muhammed gidiyor musun sen? Ne vereyim mi?
Kırıyorlar şu an duvarı.
O ne lan?
Mustafa yine kal.
Ha. Sus sus sus.
Aşağı ne? Aşağı dediğin nere lan?
Beni görmediler.
Ah
Beni
Nere aşağı?
scheiße.
görmediler. Hop gördü. Kafir acayip bakıyor.
Abo Allah'ım Allah'ım.
Adamlar duvarı kırıyor şu an. İki kişi aşağıda duvar kırıyor, birisi yukarıdan adamlar gözetliyor. Normal değil abi adamların yaptıkları.
Ay.
Allah bilse bizim hiçbir şeyimiz olmadığını.
Hem hiçbir şey yok da hem aramızdan birisi giremiyor bile eve ha.
Boş bir ev savunuyor şu an.
Bak hele beni bir kaldırabilir misiniz?
Allah.
Dışarıdayım evin.
Neredesin? Oraya gelemem.
C4 geliyor lan. Lan bu M4'ü kaybedemem.
Acayip geliyor atlar lan.
Mustafa girdiler. En iç duvar girdiler herhalde.
Hoppa.
Gitti şu an. Hiçbir duvar kalmadı bizim.
<laughs> İki kişi dışarıda, bir kişi evde hep. Oy rakete başlıyor.
Roketler geliyor beyler.
Bakın ne durum.
Aha birisini patlattım.
Bak hele beni kimse kaldıramaz mı? Dışarıdayım.
Abi birisini patlattım onların.
Niye
Nasıl patlattın lan?
Headshot dedi biri.
tuvalet konusunu spawn yapamıyorum lan ben?
Beyler beni bir kaldırın.
Headshot öldürdüm birisini.
Neredesin lan?
Lan evin dışındayım.
Lan ben nasıl kaldırayım onu, manyak mısın?
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat gel, kapıyı kapat gel.
Oğlum sen neredeyin?
Çabuk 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 çabuk.
Ama
Lan <laughs> öldüm lan. Yatak süresi girdim lan.
silahın nerede? Silahın nerede?
Orada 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 sağda düştü. Biraz ileride evin sağ tarafında.
Sağ neresi lan?
Abi adamlar acayip sniper'lıyorum burada.
Silahın nerede olduğunu bilmiyorum. Ben eve giriyorum.
Muhammed M4'ü alman lazım acil.
Alamıyorum, affet.
Hayır, kötü headshot dedim.
Kapıyı kim asıl kapattı lan?
Ben.
Beyler.
Bale daha bir tane hofratik şeyi var evde, sıkıntı yok.
Kim lan?
Ev boş ama.
Garajları birazdan kapatmamız lazım full.
Silah var yerde, ştum gibi. Yerde ştum gibi buldum.
Mustafa ben.
Lan benim işte o.
Oh!
Onu al, onu al, Muhammed'e ver.
Oh shit! Adam üstüme team yapıyordu. Ölüyordum lan.
Sus.
Mehmet gel.
İsmail onu al, onu al, Muhammed'e ver.
Adam üstüme... Mehmet gel buraya gel. Kapıya gel.
Abo Mustafa öldü Mustafa.
Lan nerede öldün? Nerede öldün?
Çatı cam katında.
Mehmet şu kapıyı atıyorum.
Tamam.
İsmail evin içine atsana.
Bak hele aşağıda bence
Evin girişine
O ne lan?
gari aşağıya tüm bence kapı yok kapadan daha var
attım. Çünkü...
Aşağıya kapatın artık.
zamanımız.
Burada.
Yo yo zaman
Attım
İğne lazım mı?
var.
Mehmet girişinde.
İğne lazım mı?
Lazım dur.
Muhammed benim loot'u çektin komple.
Evin girişine attım.
Basayım mı sana?
Spinçe koydum.
Alo, Sturm gibi al şu önündeki.
Tamam ben basayım mı sana?
Tamam. Senin set Spinç'te.
Tamam.
Alıyor musun Sturm gibi? Yok.
Şey nerede? M4'ü aldınız mı?
M4 bende değil işte.
Bende Sturm gibi LR300 var.
Tamam bırak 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 İsmail bırak.
Bunlar şu an iki.
Ah!
İsmail çekil.
Ah ah çok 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 çok.
Nasıl bilmiyorum dur.
Thomas yapma.
Loot'um aşağı mı düştü Mustafa?
Tamam yok, silah bende, silah bende. Silah da sende, şey de sende.
Al silah. Ben dışarıda loot arıyorum.
El bombası elimde benim.
İsmail gelme.
Dur. Ben gelemiyorum zaten. Orada geçit var.
Bak gelebiliyor muyum yukarı?
Bak hele ben aşağıya full kapatıyorum artık tamam mı?
Adam kırmış önümde.
Ben artık aşağıya full kapatıyorum.
Adam kırmış.
Tamam.
Tamam.
Duvarlar kırık lan arka tarafın.
Bak hele kapadım.
İsmail nereye kuruyorlar Muhammed bunlar?
Aşağıyı kırıyorlar.
Arka tarafta adamlar içeride.
Oh fuck, öldüm.
Adamlar içeride bile.
Yapma, yukarıda öldüm daha yine.
Adamlar içeride lan.
Yapmayın lan. <laughs> Beyler. İyi bir fight'tı. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok, durun bir. Sakin.
Muhammed ikimizin de loot'u yukarıda kaldı.
Ben aldım benim loot'u. Adamlar nereye kırıyor lan?
Helal. Seninkini de alabilirim ben.
Burada burada Muhammed. Muhammed burada, Muhammed burada burada. Kapat kapat. Şu kapıyı da kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Roket atacak içeri.
Allah!
O ne lan?
Muhammed birazcık mermi versene. Birazcık mermi ver.
Al.
Aç kapıyı.
Adam biraz 8 kat ev dikti yanımıza.
Aç kapıyı. Şu kapıyı aç.
Ay çok iyi.
Ev ne titriyor lan?
Ben evin içine bile giremiyorum ya lan.
Ev ne titriyor lan?
<laughs>
Öldü biri. Biri öldü.
Helal. Helal.
Dışarıda.
Ben evin içine giremiyorum. Treatment respawn da yapamıyorum birden. Niye bilmiyorum.
Evet.
Öldüm. Muhammed öldüm Muhammed. Benim loot'u al. Yatağım var zaten. Benim loot'u al.
Tamam ben 2 dakika kaldı ya, yapma.
Aldım.
Hochwertiklere giriyorlar şu an.
Aldım senin loot'u. Allah'tan aldım.
Muhammed benim loot'u aldın mı? Tamam geliyorum yukarı geri.
Allah'tan iki hochwertig bastık biliyor musun?
Vallahi helal.
Atın amına şestiklikleri boş eve. Lan da burada. Lan da burada süsle silahlar var.
Lan!
Onları niye almıyorsunuz?
Birine bombayla vurdum.
Helal. Abi de mermi yok içinde.
Allah yanıma attım. Pompalısına mı girdi adam?
He lan.
Lan ben öldüm pop valisi niye?
PC kırıldı.
Ama ay.
Ay.
Geçitler gitti.
Geçüşte nasıl gidiyor lan?
Ama Allah korusun. Burayı bir açtım adam sıkmaya başladı.
Geçişler gittiyse ben gelebiliyorum.
Allah korusun lan.
Lan birini indirdiydim dışarıda lan. Ne haldeyiz evde?
Allah korusun oğlum.
Muhammed bir yere pus.
Ev çok güzeldi.
<laughs> Bizim semsat kırılmış mı, ben mi yanlış görüyorum?
Her şey olabilir, her şey olabilir.
Lan sen saat mi kaldı lan?
Adam var ya.
Tam da semsat niye kırıldı oğlum?
Ama ah.
Aşağı sonra komple delik mi yok?
Herhalde lan.
Aşağısı delik lan, delik delik.
Yapmayın.
Adamlar ben ölmeden önce gelirken gördüm.
Benim anlamadığım TC'de mi kırıldı? Adamlar iki Hochwertig'i ne ara kırdı?
PC kırıldı lan, kırıldı.
Adamlar üstümüzde koşarken gördüm ben şu an.
Abi adamlar 7 dakikadır raket atıyor durmadan bu arada. Nasıl durmasın?
Çatıda iki kişi var ya. Onlar beni rahatsız ediyor acayip. İki kişi var çatıda.
He la, onlar acayip rahatsız ediyor. Yaklaştırmıyorlar hiç.
Ama valla ne iyi oynuyor Dört
Adamlar var ya
Yatağı kırıyorlar,
lan.
rokiye yapıyor hep.
yatağı kırıyorlar, yapma. Yatağı kırıyorlar.
Yapma lan, doğacaktım lan.
Adam şimdi bakıyor. Lan bu ev ne?
15 saniye.
Bu ev niye boş lan?
Yapma gitti lan.
Lan hiçbir şey mi olmaz evde lan?
Çan.
Muhammed sen daha loot'tan duruyor mu?
Neysen.
Yaşıyor mu daha?
Duruyorum, duruyorum. Senin loot da benim üstümde.
Öldüm lan.
Ha, benim loot aldın değil mi sen?
Ama senin loot da duruyor usta.
Yok, benimkini aldı.
Esnaf.
Hadi al al al. Abi vay la.
Ne? Adam çatıda full en zırhlı setle duruyor yukarıda.
He la he he.
Allah korusun.
Normal bir yerde.
Bilmiyorum. Ben Schlafsack'a geliyorum. Adamları öldüreceğim.
Öldüreceğim.
Bari benim dışarıdaki yatak duruyor mu ki daha acaba?
Geldim.
Hadi İsmail.
Ah! Vur! Vuramadım kimseye. Öldüm.
Adamlar neyi kırıyor? Adamlar neyi kırıyor?
<laughs> Adamlar içeride lan. Evin içinde adamlar.
Sağ.
Adamlar evin içinde.
Abi Allah kapı açıldığını gördüm. Sen vur vur.
Adamlar evin içinde yok.
Çan çan. <laughs>
Usta ben kurtuldum.
Vallahi.
Bakın le, ben kimseye loot veremem mi şu an?
Benim öldürdüğüm...
Kimse ben üstündeki loot'u alamaz ya.
Muhammed ben eve girmeye çalışıyorum. Eve bir gireyim.
Yani giremiyor, giremiyor.
Çan girmeye çalışıyorum.
Adamlar ağzımıza etti yani.
Ya oraları görmek istiyorum ben ya. Mat atsana.
Ne açayım?
Ben daha yeni girdim.
La.
Adamları arkasındaydım ha iki kişinin. Hepsi full Ausrüstung'la duruyordu. Gittim fucking salladım adamın kafasına, hiçbir bok olmadı.
Lan falle var. <laughs> Amına kodumun fallesi vay.
Öldüm Muhammed, öldüm.
<laughs>
Boşuna bakma, öldüm.
Anca sana işler o paleleri. Millet hiç işlemiyor bak.
Tek bize.
Lan yapma moruk ya.
Loot'um sende ya.
Usta şurayı açtım. Burada cam varmış.
<laughs>
Adam bura raket attı. Bir şey neyi nasıl gözüküyor.
Ulan olamaz.
Burayı açarsam bura full delik önüm.
<laughs> Olamaz.
Muhammed. Senin yanına gelemiyorum Muhammed. Muhammed sakın hareket etme, falle var oralarda.
Adamlar bütün loot'un gittiğini şey yapıyorlar şu an. Acaba yukarı mı sakladılar diyor.
Lan bunlarda loot yok. Amına koyayım, ben niye geldim buraya? Diye bağırıyor şu an.
Ama bizim geçişte niye durdu lan?
Şemsat yok.
Ha o da kırıldı abi.
Aküyü de mi hallettiler?
Kırıldı. AK odası ben.
Keşke ben girmeye çalışırken dursaydı.
Ha, Muhammed o zaman orada o zaman lan bir türlü çatıya çıkmam lazım ya.
Keşke çatıda yataklarımız olaydı lan.
Muhammed
Mod merdiven.
Keşke.
bir yere light attılar.
Biliyorum.
Ne oluyor lan?
Adam içeride miydi?
Hop kafaya vuruyorum burada.
Dikkat bak dikkat. Çok kötü lan.
Lan keşke biz de Muhammed yanında olaydık şurada ya.
Vallahi ya.
Bak.
Ama geliyorlar, kapıyı kapat.
Muhammed. Muhammed tamam dur. Eğim al, eğim al bekle.
Solda kapatsana, solda kapatsana. Solda kapataydın.
Sol taraftaki kapı diyor. Sol taraftaki garajı diyor.
Ora devam dağılsalar. Ora kapat orayı, devam dağılsınlar oraya. Ay. Lan niye dağıldı?
Ne oldu lan ekrana?
Helal.
Helal Muhammed, helal lan.
Helal. Ulan ama.
Ben nasıl öldüm?
Ney?
Yapma lan.
Lan saçmalık bu ya.
Ama kapattım lan. <laughs> Onlar da kullandı adamlar.
<laughs> Salak gibi adamlar.
Peşteki bir şeyler var mı da?
Yok lan yok, hiçbir şey kalmadı.
Ne?
Ben de oradan doğdum şu an.
Benim eşyalarım var bir. Onlar da elbise tek.
Ama Mustafa bak benim bilçeme bak, benim bilçeme.
Bekle.
Adamlar evin ağzına sıçmış. Ama ben de öldüm.
Benim bir açık değil.
Açamadım ki. Öldüm.
Mükemmel.
Mükemmel ya.
Ama evin önünde doğdum, dur. Bekle bekle, evin önündeyim. Bana bakın, bana bakın, evin önündeyim.
Lan ev boş lan.
Operasyon yapıyorum eve.
<laughs> Aman Mustafa bir bok yapamadı. Sen de denedin, olmadı.
<laughs>
Hop adam sıkıyor. Bu ne lan Mustafa, bu ne?
Muhammed. Muhammed.
Nasıl lan?
Yine bir bok yapamazdık emin ol. Adamlar
Yapamazdık da ıcık
Adam.
camlardan öyle bir sıktı ki.
daha iyi şeylerdik. Çok temkinli
Yok
Alo dikkat,
oynadık.
Muhammed yok. Bak hele bizim
adamların
Savaşın.
eksiğimiz hızlı yatak yoktu.
Tom'un orada geçit var.
Tek hızlı yatak olacak çatıda.
Abi.
Hatamız işte
Abi.
Adamların Tom'un orada
yukarıda şey
Heh.
geçit var. Dikkat edin.
olsaydı çatıda.
Hayır Muhammed. Sen beni gördün.
Ne Mustafa?
Adamlar ilk geldiğinde Muhammed Satchel'la duvar kırdı adamlar. Satchel. Orada
He
Çünkü bunlar
hepsini
lan he.
birlik.
öldürürdüm ben.
Bunlar birlik şey yapmak istiyordu. Birlik raid yapmak istiyordu. Birlik. Baktılar biz online'ız. Ne var ne yok getirdiler.
Ben hepsini öldürürdüm orada.
Ama adamlar sıfır şey harcadılar.
Ama iyi biliyor musun? Adamlar boşa şey harcıyor şu an.
Hem de bayağı boş harcıyorlar.
Lan boş eve harcıyorlar. Boş eve.
Bayağı boş harcıyorlar.
Tamam da sonra zaten adamlar sallasan orada.
Ne bayası bir şey yok lan evde.
30 saniye geri doğuyorum eve de <laughs> işte sorun, adamların geçiti bile var etrafta.
Amına eşek siktiği kopya arası var. Hiçbir bok duymuyorum lan.
Adamlara yazın. Adamlara yazın.
<laughs> Ha yaz adamlara.
How is the loot yaz.
Nice loot yaz adamlara.
Kim yazıyor bunları?
Yazıyorum. Nice loot ha noobs yazıyorum. <laughs> Yazıyorum.
Noobs ne alakası? Ben ağzı ettiler.
Empty house yaz. Ha yaz.
Empty house.
<laughs>
Ha ya. <laughs> Kafayı yemiş.
Sonra birden bizim tüm setler, tüm eşyalar şu gemideymiş.
Ha yazsana adamlar.
Gemiden çıkıyormuş. Çıpır çıpır çıpır.
Adam bir gemiye bindi lan.
Neyse var ya, iyi ki 60 yere işte. Adamlar loot'u alamaz işte. Alamaz işte. Evet, anladın mı?
Ama large bin lira diyor olur.
Muhammed biz bir bok savaşamadık. Muhammed biz bir bok savunamazdık. Adamlar hayvan gibi baksana.
Allah, adamlar normal değil abi. Adamlar acayip taktik oynuyor bir de gavurlar.
Adamlar insan dışı bir M249 kullanıyorlar. Bir de adamlar şu an 8, 15, bir 15 daha 38 rakete vurdular.
Muhammed.
Bir de daha garajlara da vuruyorlar.
Adamların evinin dışında adamların
Canım bir. Bir.
Bir de şiye,
yaptığı tumu orada geçüt duruyor lan, geçüt duruyor.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
bir de ooo
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Evet, ama. <laughs> Sana bak.
Adam şey yazdı, headset yazdı. Easy mi oluyor headset?
Ez.
Evet.
<laughs> Ez oluyor.
Manyak bizde loot yoktu o yüzden. Yazayım mı?
Aa, yine öldüm.
Loot, loot, loot yok. Tek iki tane AK vardı evde diye.
Ama beni abimin geçütü öldürdü ya. Bırak ya. Eve adım atamıyorum.
Good, good job yazdı.
Can da geldi lan.
<laughs>
<laughs>
Hop kafayı yiyor manyak.
Can.
Yo hayvan.
Can manyağı.
Dur şuna yazayım. Guys şey yazıyorum. Guys. Evde loot yoktu ki yazdım.
Anladılar herhalde onu. <laughs>
Ama girdim.
Evet.